Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli dinleyenlerim, insan hayatında iki şey çok önemlidir. Bunlardan birisi yağmur, ikincisi ise yağdığı zemin olan topraktır. Kur'an-ı Kerim'in ayet-i kerimelerinde yağmur ve çeşitlerinden sık sık bahsedilir. Yağmurla gelen felaketlerden de bahsedilir. Buluttan, rüzgardan, şimşekten, gök gürültüsünden, bunlardan da bahsedilir. Yani tabiat ve evrenin sahibi, onlara da dikkatimizi çekmeyi, onların da Allah'ın insanlar için yarattığı bir nimet olduğunu unutmamamız gerektiğini beyan etmektedir. Bir dönem yağmur yağmadığı zaman insanlar işte ümitlerini kesiyorlar. Acaba ne olacak diyorlar. Tabii ki dünyada suyu sağlıklı kullanamamak, su bakımından kuraklığın olduğunu da genel olarak konuşuyoruz. Tabii bu su meselesi sade insanların kullanımı değil, <clears throat> sanayinin kullanımı ve çeşitli alanlardaki israf ve yanlış kullanımlar da bu kötü sonuçlara sebep olmaktadır. Bugünkü kısa dersimizde Nuh suresindeki bir ayet-i kerimede 11. ve devamındaki ayette Yursilis sema aleykum midrara ve yumdidkum bi emvalin ve benine ve yec'al lekum cennatin ve yec'al lekum enhara ma lekum la tercune lillahi vekara. Nuh peygamber bir evvelki ayette Allah'tan bağışlanma dileyin, ona kulluk yapın, günahlardan vazgeçin, bir daha onlara dönmeyin ki Allah yağmuru üzerinize bol bol yağdırsın, sizi mallarla, oğullarla desteklesin ve sizin için bahçeler var etsin, ırmaklar akıtsın buyuruyor. Sonra şunu söylüyor, bunun üzerine pek durmuyoruz. Mâlekum lâ tercûne lillahi vekâra. Size ne oluyor da Allah için bir vakar ummuyorsunuz, saygınlık ve büyüklüğü kabullenmiyorsunuz? Aslında bu ayet özel bir ders yapılması gereken ayet-i kerimedir. Şimdi bu noktada baktığımızda Öncelikle şunu görüyoruz ki demek ki yağmurun ihtiyacımız olduğunda hemfikiriz. Ancak bir hadis-i şerif okumak istiyorum. İmam Ahmet Hanbel'in Müsned'inde ve Müslim hadis kitabında şöyle geçiyor. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Efendimiz buyurdular ki İnne senete leyse bi en la yekune fiha matar velakinne senete en tumtira semâ'u ve la tunbitel ard. Kuraklık yağmurun yağmaması değildir. Asıl kuraklık gökyüzünden yağmurun yağması ama yerden hiçbir şeyin bitmemesidir. Bu hadis-i şerif farklı bir yöne dikkatimizi çekiyor. Asıl olan yağmurun yağmaması değil, asıl olan yerden bir şeyin bitmemesidir. Yani yağan yağmurların bereketini istediğimiz kadar göremezsek, işte ziraatta geri kalmamız, gıdaların pahalı olması ki insanın geçimi için havaici asliyeden asıl olan şey insanın suya ve gıdaya acil ihtiyacı vardır. Giysiye ihtiyacı vardır, meskene ihtiyacı vardır. Ondan sonrakiler tali meseleler olarak devam eder. Sağlık, adalet, eğitim bunlar da önemli. Ama burada bir şey dikkatimizi çekiyor. Bir tanesi var, diğeri yok. Acaba bu hadis-i şeriften yola çıkarak şöyle bir tevil yapsak doğru olur mu? Sadece sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu hadis-i şerifi okuyunca aklıma şu geldi. Yağmur var, yerden bitiren bereket yok. Esas kuraklık budur dendiğine göre günümüzde bilgi ya da ilim diyelim var ama haşyet, takva, vera, güzel ahlak yok. Yahut günümüzde evlilik, aile var ama huzuru yok. Efendim günümüzde kazançlar var ama bereketleri yok. Veya çalışan insanlar çok ama beklenilen hizmet yok. Öğrenciler çok, beklenilen ders disiplin ve başarısı, onlara uygun programlar, onların bu işe eğilmesi, ilmi bir bereket yok. Akıl var, tefekkür yok.
Şimdi bütün böyle baktığımızda bunları asıl olan şeyin var olduğunu görüyoruz. Asıl olan var. Zira hidayet önce kulda aklın olmasıyla başlar. Allah bir kuluna akıl ihsan ettiğinde ona hidayeti vermiştir. Sonra kitap, peygamber, muvaffakiyet, amel, cennet, cemal sıralaması gelir. Şimdi bununla ilgili bir de ayet-i kerime daha okumak istiyorum. Araf suresinin 58. ayetinde وَالْبَلَدُ الطَّيِّبُ يَخْرُجُ نَبَاتُهُ بِإِذْنِ رَبِّهِ. Toprağı iyi ve elverişli beldenin bitkisi Rabbinin izniyle bol ve bereketli olur. Burada bakın beled deniliyor. Belediye diyoruz ya, beled havası, toprağı, insanı, bereketi, efendim medeniyeti içinde barındıran yere denir. Onun için Mekke'ye de bir ne denmişler? Manevi bereketlerine bu beldeye yemin olsun ki şekliyle ifade edilmektedir. O zaman burada şunu görüyoruz. Vellezî habuse lâ yahrucu illa nekida. Toprağı kötü ve elverişsiz efendim olandan ise faydasız bitkiden başka bir şey çıkmaz. Şüphesiz kad fessalna kezalike nusarriful ayati likavmin yeşkurun. Şüphesiz bir toplum için biz ayetleri böyle değişik biçimlerde açıklıyoruz buyurmaktadır. O halde değerli dostlar, nimetin birincisini görmemek ya da birincisini görüp ikincisini görmemek üzerinde düşünmek lazım. Yani tekrar hadis-i şerife dönüyorum. Kuraklık yağmurun yağmaması değildir. Asıl kuraklık gökyüzünden yağmur yağmasına rağmen yerden hiçbir şeyin bitmemesidir buyuruyor. Elhamdülillah yerden nebatat bitiyor. Ama ikisinin bir arada değerlendirilmesi lazım. Toprakların korunması, ziraatın geliştirilmesi, ona bağlı olan hizmetlerin efendim cazip hale getirilmesi gerekir. Ama şöyle söyleyelim, ülkemizin rejimi İslam'la mesafeli olmasına rağmen bütün televizyonlar vaaz ediyorlar. İşte sosyal medyada her insan istediğine ulaşabilecek imkana kavuştu. Yani avucunun içine istediği hocayı alabilir. Bir hoca da gözünün önüne sevdiklerini alabilir. Peki neden bu vaazlarımızın bereketi yok?
Mukabeleler, bütün televizyonlarda mukabele var. Camilerde mukabele var. Ama şehirlerimizin, yaşantımızın, kıyafetlerimizin, düğünlerimizin, kazançlarımızın, tatillerimizin, eğlencelerimizin neden bir bereketini göremiyoruz? Bu soruyu kendi nefsime soruyorum. Yani bu kitaplar arkamızda duruyor, yanımızda, kalbimizde. Efendim, şimdi bilgiye ulaşmak daha kolay oldu. Peki neden bereketini göremiyoruz? Halbuki pazar yerindeki çok güzel bir dua, Allah bereket versin, bereketini bul, bereketin bol olsun diyoruz. Öyleyse yağmurun, ilmin, ailenin, eğitimin, hayatın, aklın, kitabın, her neye sahipsek bereketine kavuşmayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.